Arkadaşlar
Cidden mi?
biz bittik. Kazıklanıldı.
Sadece bir lira dokuz euro verdik.
Restorana gidemedik.
Bir,
Evet arkadaşlar, biz Paris'teyiz. Hemen şimdi üstümüzü başımızı giyindik. Bugün fiti, fit check.
Çek.
Fit check. Kalın şeyler giyindik çünkü hava soğuk. Sonrasında klaba gidiyoruz. Bunlar çıkıyor. Üst baş dağılıyor.
Hola, buenas.
Paris sokakları yorumlarını alalım. Nasıl hissettiriyor Paris?
Şu an için güzel vibe'lar aldım ben bu sokaklardan.
Evet.
Yani böyle tam hayalimdeki Paris hissini uyandırdı. Sadece bu kadar yüksek katlı bina beklemiyordum.
Burası başkent olduğu için yani Ankara gibi düşünmek lazım.
Evet. Doğru. Ama ben böyle küçük hani tatlı pencereli full böyle olur diye düşünmüştüm ama yok.
Hı. Yok. Belki köy dışı olabilir.
Köy dışı evet.
Köy yerleri. Gelişmiş bir şehir.
Evet. Böyle İspanya'daki o kokuyu da almadım mesela.
Onun dışında burası daha temiz.
Evet hani o.
İspanya'dan çok daha temiz değil mi?
Evet.
Paris'te metroyu kullanmak için böyle bir aplikasyon indirmemiz gerekiyor. Bu aplikasyonu indirdikten sonra çeşitli adımları yaptıktan, tamamladıktan sonra alım kısmından buy ticket deyip istediğiniz şekilde istediğiniz bileti alıp istediğiniz zonaya girebilirsiniz. Kösedi diye bir yere geldik ve ne söylediğim hakkında hiçbir fikrim yok. Diğer arkadaşlarımız bunları söyledi.
Yaktı.
Bir tık yaktı. Ve şu şişeyi söyledik. Ne kadar olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok. Umarım kazıklanmayız. Bu restoranda ada yemekleri yapılıyormuş. Bilmiyorum Fransa'ya özgü bir yemek mi? Ama böyle bir sosları var. Aşırı acıymış. O yüzden yana koydular. Biz kendimiz koymamız için buraya koydular. <laughs> İpek bu yemeği hiç beğenmedi. Kuru fasulye, e, pirinç ve balık aynı yerde. Şuradaki sosun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama deneyeceğiz. Hepsini deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Choco Çokolat diye bir tatlı söyledik.
Gayet. Gayet.
Hepimiz bundan söyledik.
Çok güzel.
Tepkimiz budur. Arkadaşlar şimdi restorandan çıktık ve Eiffel Kulesi'ne doğru bir yolculuğa başladık. Ve ben o sırada arkadaşlarımı kaybettim ve şu an buldum. İşte buradalar. Şimdi metro ile gidiyoruz. Hadi yürü. Arkadaşlar
Cidden mi?
biz bittik. <laughs> Yani kazıklanıldı.
Kazıklandık. İstediğimiz restorana gidemedik.
bir sadece bir lira dokuz euro verdik.
Saçma sapan ada yemeği diye bir şey.
Ada yemeği.
İşkence edildi. Ağzım bağlandı, elim bağlandı, ayaklarım bağlandı. Dövüldüm.
Survivor yemeği.
Yani Paris ilk günü sadece Eiffel Kulesi'ni görmek güzel oldu.
Evet. Onda da yarına hasta olacağız.
Niye ama çok da kötü değil.
Hayır, çok güzel.
Bir şey.
Her şey çok güzel.
<laughs> Tamam.
Ama bir eğlence, bir macera yani.
Hiç beklediğimiz şeyler olmadı. Planlı gitmediğimiz <laughs> için.
Çok ilginç oldu. Çok ilginç bir giriş yaşadık.
O yüzden şimdi taksi bul, atladığımız gibi taksiye, otele şimdi.
<laughs> Neyse. Otele gidiyoruz.
Artık uyuyacağız. Sonra sabah yedide kalkıp sonuna kadar <laughs>
Keşke taksicinin kafasına koymasaydık.
taksinin kafasına girdik. Ay, sarhoş da değiliz.
Değiliz ama böyle bir şey.
Abi taksi camı açtı ve bütün su bana geliyor.
Çakır keyiflik var.
Tamam, kapatalım. Can we close the window?
Evet.
Çok utandım. <laughs> Duymadı.
Asla üstüne alınmadı.
Neyse.
Islat abi, sen de ıslat.
Ee, day two için görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
İkinci gün. Birazdan kahvaltıya gideceğiz. Kahvaltıdan sonra da nereye gidiyoruz?
Dünkü halimizden eser yok. Louvre.
Louvre Müzesi'ne gittin mi?
Önünden geçtik. Bir kuyruk bir kuyruk. E ne bekleyeceğiz mağaza gezmek varken?
Let's go. Mona Lisa'yı görmeden Louvre'u terk etmek olmazdı. O yüzden tekrar buraya geldik ve en öne gitmeye çalışacağız. Tam çekim yapabilmek için. Ee, Mona Lisa'yı gördük. Çok aşırı sıra vardı. Sabah erken gelmemize rağmen çok fazla sıra vardı. Böyle yandan köşeden gördük. Kaçtık, çok da şey değil yani. İpek. Mona Lisa hakkında ne düşünüyorsun İpekçim?
Çok güzeldi.
Nesini, nesini beğendin tam olarak?
Ya bence şöyle, ben Mona Lisa'nın içindeki böyle sır dolu şeyi seviyorum. Yani hani bu arada <laughs> Allah aşkına buna ama bence aurası güzel yani şu. Bir bakar mısın? Göster bir etrafı.
Hemen etrafa bakalım. Yani Louvre Müzesi genel olarak çok güzel bir müze.
Evet.
Bize anlatır mısın biraz? Bu müze ne zaman kurulmuş?
Utku, bunun cevabını sen de bilmiyorsun bu arada. Her e, yapılan resmin içinde belli bir sır saklı. Mesela atıyorum bazıları adaptasyonla alınan işte şeyler, resimler ya da birbirinden alıntılıyor. İşte atıyorum kültürel değişimler oluyor. Bence bu, bu şeyi güzel. Yani
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
hayır, bu dersten dokuz almışım adaptasyon dersinden.
Bu dersten de güzel.
Evet. Güzeldi. Laura'ya selam olsun bu arada. <laughs> Burada.
Laura kesin izliyordur.
Laura benim te- test tuturum. Ay beni koyma Utku, ben çok utanırım.
Mesela acı, efendime söyleyeyim, şaşkınlık, efendime söyleyeyim, gurur. Böyle şeyler. Böyle hisleri hissedebiliyorsun değil mi İpek?
Evet. Hissediyorum.
Bence güzel yani.
Evet.
Ben bu arada böyle bunları, yani bu resimleri e, sculpture'lara göre daha çok seviyorum.
Ben heykelleri daha çok tercih ederim. Arkadaşlar ben heykel sevenlerdenim.
Herkesin zevki ve herkesin hayatında kimse karışamaz.
Lakin ki öyle değildir. Yani yorumlamam bu kadar.
Daha çok.
Sculpture over painting.
Sculpture daha çok seviyorsun.
Hayır.
Az önce sen demedin mi gitmeyelim sculpture'lara diye burada resimleri görelim diyen sen değil mi?
Ama ben zorlukla ilgili bir yorumda bulunmadım.
Ama zorluk demiyoruz ki.
Kimi seçersin?
Arkadaşlar şöyle bak.
Hangisini seviyorsun diyoruz.
Ben resim severim. Eşim ressam. Ama şöyle, resme bayılırım.
Tamam geçtik. Heh.
Yani böyle çok severim.
<laughs>
<laughs> Ama şöyle arkadaşlar.
Heh.
Bir heykeli yapmanın zorluğu. Ben belki çalışsam hani birkaç bir resim bir şey güzel bir şey ortaya çıkarabilirim ama resim, o malzemenin tutması, heykeli oyuyor insanlar, elleri kan içinde kalıyor. Bir resimde en max ne olabilir? İşte yok adam tavanı boyamış, kör kalmış falan.
Boynu tutulmuştur.
Hani max budur arkadaşlar ama heykel dediğin adamlar parmaklarını kay- kaybediyor yani.
Boynu tutulmuştur. Louvre Müzesi'ndeki işimiz bitti ve Montmartre'ye gidiyoruz. Oradan arta kalan zamanda da restorana rezervasyon yaptık. Hangi restoranda adı neydi?
Pink Mama.
Pink Mama diye bir restorana gideceğiz. Ve ondan sonra da Seine Nehri turu var. O bittikten sonra da akşam yemeği, akşam yemeğinden sonra dışarı çıkacağız belki böyle bir gece hayatını gösterme amacıyla.
Full pack yani.
Sonrasında da otel, zaten sabahta dönüyoruz. İki günlük böyle bir tatil.
Evet.
Bakalım.
Tatil değil bu, maraton.
Maraton.
<laughs>
Evet, tatil değil maraton arkadaşlar. Ve restoranda görüşmek üzere. Şimdi Pink Mama dediğim restoranın önüne geldik. Ee, çok fazla sıra yok ve ikide zaten rezervasyonumuz vardı. O yüzden girebileceğimizi düşünüyorum.
Bunlar acaba rezervesiz olanlar olabilir mi?
Şöyle bir yer. Dış yapısı çok güzel. Ayşenur nasıl bir şey sipariş etmek istiyorsun?
Burası İtalyan restoranı.
Tamam.
<laughs> Bir saniye biz bir şey konuşalım.
<laughs> Konuşmamız var. Böyle bir giriş var arkadaşlar. Şimdi oturduk ve böyle bir peynir bombası burrata geldi. Şimdi bunu bölelim. Hadi İpek böl.
Bölüyorum.
Böl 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 böl. Oh. Budur. Böyle bir ana yemek söyledik. Biraz abarttığımızı düşünüyorum. Ve daha da ekmek. Bunun sosunu da dökelim.
İpek, yemeği genel olarak mekanla birlikte, her şeyle birlikte on üzerinden kaç puan verirsin? Nasıl değerlendirirsin? dokuz, o kadar yüksek.
Veririm, evet. Çünkü ağızı çok güzel, yemekleri çok güzel ve büyük porsiyon gelmesi çok güzel. Tek sıkıntısı ne biliyor musun? Bazı etleri çok kalın yapmışlar ve medium, medium değil bu pişikleri abi. Bildiğim böyle hayvan önümde duruyor. O yüzden değil.
Öyle diyor.
Ama onun dışında daha güzel bir pişirim olsaydı ete on verirdim. Çünkü porsiyonları mesela pizza çok iyiydi, burrata çok iyiydi, patatesleri çok iyiydi. Sadece o bir puanı da etten kırdım. Başka bir şeyden kırmadım.
Bu mekana önerim, öneriyorum.
Boş ver. Benimki de bana yaptı.
Bu mekana herkes gelebilir arkadaşlar. İtalyan mutfağı olmasına rağmen Paris'te uğranılması gereken bir mekan. Şu anda Paris'in en yüksek noktalarından biri olan Montmartre'nin yanındayız. Bu bir kilise arkadaşlar. Eğer meraklısı olan varsa içeri girebilir. Biz girmeyeceğiz. Ee, bu çevrede bazı sokak sanatçıları ve ressamlar vardı. Eğer orada kendi resminizi yaptırmak isterseniz buraya uğrayabilirsiniz. Biz sadece şu manzarayı görmek için geldik. Biz şimdi buradan Şanzelize'ye gideceğiz. Birkaç tane alışverişimiz var böyle magnet falan almak için. Onun sonrasında da tekne turumuz var. Tekne turundan sonra da klaba gitmeyi planlıyoruz. İnşallah zamanımız yeterse bakalım. Görüşürüz.
Hello everybody, you understand English?
Yeah.
Just please don't take any risk. The river is extremely dangerous. If you fall, you die, okay?
Okay.
Don't take any risk, please.
Oh my god. <laughs>
Teknenin size vermiş olduğu his
Anlayamazsınız.
sanki bir filmdesiniz. Yani şu görüntüler gerçekten insanı derinden etkileyen olaylar yaşanıyor burada. Fransa'ya gelip, Paris'e gelip bir ağlayan sen,
Kim kalmadı ki? Kim ağlamadı?
yani çok güzel bir şehir arkadaşlar. Tekne turuyla bunu taçlandırmış olduk. Gerçekten değer yani buraya gelip bu tekne turunu yapmak. Şimdi Paris'te Get Your Guide uygulamasıyla bir tekne turuna katıldık. Ve tekne turunda böyle güzel anlara şahit olabildik. O yüzden e, eğer Paris'e gelirseniz bu uygulama üzerinden, Get Your Guide üzerinden bu tekne turunu düzenleyip böyle bir akşam yaşayabilirsiniz. Hava biraz soğuk, o yüzden üstünüzü sıkı giyinin. Onun dışında bu olayı gündüz yapmanızı öneriyorum. Çünkü hava biraz soğuk oluyor akşamları ama Eiffel Kulesi'nin ışıklarını görmek isterseniz de akşam öneririm bunu yapmanızı. Evet, bir videoyu burada kapatıyoruz. Eğer böyle içerikler gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye. Bye.